Hepinize selam arkadaşlar. Bir gün bir Günay arkadaşımın dediği gibi Hileli Brawl Stars videosu gelecek. Dark Riddle videosu, şu videosu da gelecek. Akıllı çay videosu da gelecek. Bayağı bir video gelecek yani. Kaçırmayın derim. Neyse, bugün kötü kedi olacağız. Evet. Kötü kedi. Di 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 di. Evet. Bilin bakalım ne yaptım. Babaanneme yemek hazırladım. Pardon, yani sadece su koydum. Ama içinde iki adet kaka, bir kedi maması pişmiş. Bir de en acı biber var. Aha. Babaanne kızma ya. Alt tarafa bayıldım. Tava, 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 tava. Hayır babaanne, tava olmaz. Ha, sakın. Sakın, ben de kendi tavamı kullanırım. Sen istedin. Senin tavana karşı benim tavam. Öldü. Kadını öldürdük. Savaşalım derken. Neyse, ben tavamı alıp gidiyorum. Unuttuk bir şeyi. Babaanne. Adam. Onun olmaz. Bu sefer sopa alacağım elime. Gene unuttuk ya. Gel lan buraya. Takla attım. Az önce ne yaptı? Bir daha bir daha, çok eğlenceli. Haydi bismillah. Kadın uçtu lan. Kadın uçuyor. Uçan kadın, hava yollarına hoş geldiniz. Çok güzel. Sopayı elimle taşıyacağım, ne olur ne olmaz. Gene kalktı. Haydi biz. Ah. Neyse, en azından kovalamıyor artık. Evet, az önce dedim ama duymamış olabilirsiniz. Tekrardan anlatıyorum içindeki malzemeleri. Bizi dövdükten sonra içiyor bizim iğrenç yaptığımız, yaptığımız şeyleri. İçinde bu iki tane pişmiş kaka var. Bir de pişmiş mama, kedi maması var. Bir de dünyanın en acı biberi var. <laughs> Kendime de şöyle bir yemek hazırladım. Aha orada. Menemene benziyor daha çok. Yemeğe değil de. İçinde bir sürü şey var. Biber bile var. Ve kendime bir tane kemik pişmiş, bir de et ayarladım. Benim suyumda sadece pişmiş et var. Yani bu kadar. Şimdi babaanne bizi dövsün ama önce biz suyumuzu falan içelim. Eti de dışarıda kalırsa yeriz. Got got got. Oh.
Kır gitsin. Zaten artık bir işe yaramayacak. Aa, unuttuk babaanneyi. Babaanne hayır. Canım sopam. Ben sopasız ne yaparım? Babaanne dövüyor yoksa ben. Gelme. Gelme lan. Gelme döverim seni. İyi sen isteyin. Afiyet olsun dayım. Unuttuk gene. Yeter. Gelme. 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 Tamam. Şimdi bizi dövsün izin verelim. Yemeğimizi yemiş oluruz hem uyurken. Babaanne kalk kalk. Beni döveceksin. İçeceğim bir de yemeği. Aa. Bakın ne yapıyor içecek. Midem bulanmaya başladı. Allah'ım ya Rabbim sen nasıl bir kadınsın? Aha işte. O mamamızı da yemiş yuh. Manyak. Ben yemem. İçmiş. Babaanne zehirlenmedin mi hiç?
Yo evladım, benim zehire karşı bağışıklığım.
Ama babaanne o nasıl ses? Neyse ben şu kasanın gizli kapısını buldum videosu gelecek. Hadi bay bay.